Merhaba arkadaşlar, fizik dersimize tekrar hoş geldiniz. Elektromanyetik indüksiyonla ilgili soru çözüm videolarına devam ediyoruz. Üçüncü soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuzda, şimdi bakın bir manyetik alana bir tel çerçeve, tel yerleştirilmiş ve kızak şeklinde hareket ettiriliyor. Ampermetreden geçen akımı arttırmak için hangileri tek başına yapılmalıdır diye soruluyor. Bakın bu sefer akım soruluyor arkadaşlar. Şimdi akım sorulduğu için hemen I eşittir E bölü R yazmanız gerekiyor. Ohm yasası. Peki bu E'yi nasıl oluşturacaksınız? İşte buradaki tel çerçeveyi manyetik alana dik bir şekilde hareket ettirerek. Biliyorsunuz E'yi oluşturmak için B, V, L diyorduk. Yani bunu buraya yazmanız gerekiyor. B, V, L bölü bölü direnç. Tabi burada L yerine A yazabilirsiniz. Yani şunu A olarak düzeltebilirsiniz. Şimdi buna göre akımı arttırmak için hangisi yapılmalıdır? Bakın V arttırılırsa akım artar mı? Evet artar. Çubuğu zıt yönde V hızıyla çekerseniz sadece akımın yönü değişir arkadaşlar. Büyüklüğü değişmez. A aralığını arttırmak. Bakın A ile de doğru orantılı. Değil mi? Bu da yapılabilir. R direncini arttırırsanız akım azalır arkadaşlar. Ters orantı var. Yani doğru cevap bir ve üç olmalıdır. Evet, devam edelim ikinci sorumuzla. Şimdi bakın buradaki soruda kızaklar iki V hızlarıyla hareket ettiriliyorlar. Ee, şimdi burada oluşan akımı nasıl buluruz diye sorulmuş. Aynı mantıkla gideceğiz yine. Yani I eşittir E bölü R diye ancak burada iki tane tel var bakın. X ve Y telleri. İkisi de e, hareket ettiriliyor. Şimdi buradaki olay şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın e, buradaki çerçeveler e, X ve Y tellerinin ikisi de hareket ettiği için iki tane pil var gibi olur burada. İki tane üreteç gibi olur. Yani devre şunun gibi bir şey olur. İsterseniz yönlerine de bakalım, alıştırma olsun. Gerekmiyor ama gene de yapsak olur. Dört parmak e, ekran düzleminden dışa doğru, baş parmak sola doğru olursa avuç içi yukarıya gösterir. Biliyorsunuz avuç içi artı yüklerin hareket yönüdür. Yani bizim bu X ve Y çubuklarının uç kısım, yukarıki kısımları artı olur, aşağıki kısımları eksi olur. Yani şuna benzer bir şey olur bakın. Ee, şöyle çizmeye çalışacağım şuraya. Burası artı, burası eksi. Aynı şekilde burada da bir tane var. Burası artı, burası eksi. Bakın iki tane pil. Bunlar birbirlerine paralel bağlı. Ve bir tane dirence bağlanmışlar şu şekilde.
Yani durum bundan ibaret. Buradaki direncin değeri iki R kadarmış. Ancak dikkatli olun. Direnci R olan X ve Y çubukları demiş. Yani bunların da iç direnci var gibi düşünebilirsiniz. Yani bizim pillerimizi iç direnç verebilirsiniz. Şöyle. Yani biz bunları küçük R ile gösteriyorduk. onuncu sınıf konularında. Şimdi de büyük R olarak yazalım bunları. İç direnci gibi olur bunlar. Şimdi toplam E M K'yı bulurken şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Yani şuradaki E M K değerini bulurken bunlar birbirlerine paralel olduğu için toplam E M K bir tanesinin E M K'sıdır. Seri olsaydı toplayacaktık ama paralel olduğu için bir tanesini alacağız. Yani B çarpı iki V çarpı L olarak bakın iletken teller arası uzaklık. Yani şu uzaklığın L olduğunu vermiş bize. Onu yazalım buraya. Bölü. Şimdi acaba ne kadar eşdeğer direnç var burada? Onu yazmam gerekiyor. Şimdi biz hatırlayın bunları nasıl yapıyorduk? Önce pilleri hallediyorduk. Bakın iki tane R birbirine paralel olunca burası R bölü iki oluyordu. Değil mi? R bölü iki. Bu R bölü iki ile de buradaki iki R birbirine seri bağlı. Yani eşdeğer direnç iki R artı R bölü iki. O da beş R bölü iki yapar. Buraya da onu yazarsanız beş R bölü iki. Bakın bu ne olur? dört bölü beş B ve L bölü R olur. Yani doğru cevabımız Adana olur. Hoş bir soru. Evet, üçüncü soru. Eşit periyotlara döndürülen iki tane çubuk var bakın arkadaşlar. Şimdi eşit periyot bize ne avantaj sağlayacak? Açısal hızdan yola çıkacağım arkadaşlar ben bu soruyu çözerken. Açısal hız biliyorsunuz iki pi bölü t idi periyoda bağlı olarak. Şimdi periyotlar aynı olursa açısal hızlar da aynı olur. Çok güzel. İkisine de omega yazalım o zaman şöyle. Ee, biz E M K'yı bulurken açısal hıza bağlı olarak hangi formülü kullanacaktık? bir bölü iki B omega L kare. Yani formül olarak bunu kullanacağız. Bunları tek tek yazacağız o zaman oranlamak için. Yani bir bölü iki çarpı, bakın iki B varmış birincide. Omega aynı, uzunluk L kare. bir bölü iki çarpı diğerinde B varmış. Omega aynı, uzunluk iki L. Karesini alacağız, dört L kare. Bakın bunu bunu oranlarsanız bir bölü iki yapar. Evet, devam ediyoruz dördüncü soruya. Şimdi arkadaşlar burada bir yön sorusu. Sağ el kuralını uygulamamız gerekiyor. Şimdi bu çerçeveyi sola, bu çubuğu sola doğru çekersek bu yönde akım geçiyorsa buradaki manyetik alan, yani bu mutlaka dik olmak zorunda. Yani bunun içerisinde çarpı mı yazacağız, nokta mı yazacağız? Bunu şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bakın şuradaki K L çubuğu bu yönde bir akım veriyorsa bunun şöyle bir pil gibi davranması gerekiyor.
Yani burası artı, burası eksi. Yani artı uçların yukarıya gitmesi gerekecek. Burasının artı kutup, burasının eksi kutup olması gerekir. Artı uç, artı yükler yukarıya gidecekse bir kere avuç içiniz yukarıya göstermesi gerekiyor. Aynı anda baş parmağınız e, hızı göstermesi gerekiyor gençler. Değil mi? Baş parmak bir kere sola doğru olacak. E, avuç içi aynı anda yukarıyı gösterecekse o dört parmağınız ekrandan dışarı doğru çıkar gibi. Yani elinizin konumu şu anda e, <clears throat> böyle çay tepsisini böyle omzunuzun üzerinde taşıyormuş gibi bir durum oluşacak. E, yani bizim manyetik alanımız bakın ekran düzleminden dışa doğru olması lazım. E, diyelim. Yani şuraya nokta yazalım. Doğru cevabımız Denizli. <clears throat> Evet, geçtik beşinci soruya. E, bakın burada yine bir çubuk hareketi halinde iki tane direnç bağlanmış. Yani aslında bunun olayı şu arkadaşlar. Yani e, hemen isterseniz yönü bulalım, ondan sonra o şekli çizelim. Evet, yine aynı şekilde dört parmak ekrandan içe doğru, baş parmak sola doğru olursa avuç içi aşağıya gösterir arkadaşlar. O zaman bizim bu çubuğumuzun alt ucu artı, üst ucu eksi olur. Yani şöyle bir pil gibi olur bu. Bakın temsili olarak çizilirse. Yani şundan ibaret bir durum ortaya çıkacak. Bakın şöyle birbirine paralel olarak yerleşmiş iki tane e, direnç var. Şöyle. Buna R, buna iki R diyelim. Ha, şimdi bakalım arkadaşlar. K L telinden I geçen akım bir yönündedir diyor. Evet, buradan bu şekilde akım geçecek değil mi? Birinci öncülümüz. Doğru. X direncinden geçen akım Y'den büyüktür demiş. Şimdi burada bir E M K oluştu. Bakın bu E M K ikisinin de e, uçları arasındaki potansiyel farkı eşit yapar. E, çünkü bunlar birbirine paralel bağlı iki direnç. Bir kere bunların gerilimlerinin farklı olması imkanı yok. Bakın direkt üçüncü seçenek gitti. Üstelik gerilimler aynıysa akımlar biliyorsunuz dirençlerle ters orantılı olur. Yani buradan geçecek olan akım ile buradan geçecek olan akım arasında ikiye bir oranı olması lazım. Yani bu iki i ise bu i gibi bir şey olması lazım. Toplam akım da üç i olur. Hani buna göre x'ten geçen akım y'den büyük müdür? Ee, evet büyüktür. Yani doğru cevap bir ve ikidir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz altıncı sorumuza. Bir bükülmüş tel var bakın burada. Bu bükülmüş telin hangi noktalarında oluşan E M K en büyüktür demiş. Şimdi biz E M K'yı bulurken böyle tellerde biliyorsunuz bavul formülünü kullanıyoruz. Ama bir şey demiştik burada. Burada göreceğiniz her nicelik birbirine dik olmak zorunda. Şöyle. Dik değilse siz dik hale getiriyorsunuz. Şimdi mesela K O kısmından başlayalım. K O kısmı V hızıyla hareket ederken bakın L uzunluğu yani tel uzunluğu V'ye dik değil. Dik olması için ne yapmanız lazım? Şu hale getirmeniz lazım.
Yani şu şekilde gidiyormuş gibi düşünebilirsiniz. K O kısmını. O L kısmı zaten bir kere e, bunun paralel olduğunu göreceksiniz hızla. O zaman bir kere E M K oluşmaz buradan. L M kısmı için bakın telin uzunluğu iki kök iki kadarsa burada şu uzunluğu almanız lazım. Şöyle. M N kısmına baktığınızda şu uzunluğu almanız lazım. E, N P kısmı zaten belli arkadaşlar. Bakın şöyle. Demek ki en büyük L M L kısmında olduğu için en fazla E M K da orada oluşacaktır. Yani doğru cevap C. Evet. Geldik yedinci soruya. Evet, şimdi burada bakın bir tel var. Bu telden I akımı geçiyormuş. Şöyle yazalım. E, akımın büyüklüğü düzgün azaltılıyor denmiş bakın. Şimdi bu öncelikle bu telden bu şekilde akım geçerse sağ el kuralına göre aşağı kısmında e, ekrandan dışa doğru manyetik alanlar oluşur. Şöyle. Şöyle manyetik alanlar oluşur. Bunu kim oluşturuyor? Buradaki düz tel oluşturuyor. Şimdi bu akımı azaltırsanız bunlar azalır. Şimdi indüksiyon akımı ne yapıyor arkadaşlar? Hemen merkezinde, bunun merkezinde de bu manyetik alanlar var. Ama azalıyor. Azalıyorsa azalmasını istemeyecek şekilde. Bununla aynı yön. Bir indüksiyon manyetik alanı oluşturması gerekiyor. Bu indüksiyon manyetik alanını oluşturması için hangi yönde akım geçmesi gerekir? Sağ el kuralına göre baktığınızda bir yönünde akım geçmesi gerekir arkadaşlar. Akımın yönü birdir. Şimdi acaba büyüklük ne kadardır? Şimdi dikkat ederseniz düzgün azaltılıyor denmiş. Şimdi düzgün azaltılıyor derse mesela akım beş i'den beş i iken beş B kadar manyetik alan oluşsun. Bir süre sonra ne olacak bu? İşte dört B olacak. İşte dört B iken bir süre sonra ne olacak? üç B olacak. Bakın akıdaki değişimler hep aynı olacak. Eşit sürelerde. Dolayısıyla düzgün sabit bir akım oluşur burada e, diyebilirsiniz. Yani doğru cevabımız Edirne olur. sekizinci soruya geldik. Bakın burada mıknatıs bu halkanın içerisinden geçip gidiyormuş. E, bu esnada halkada hangi yönlerde manyetik alanlar oluşur deniyor. Öncelikle mıknatısın manyetik alanlarını çizelim arkadaşlar. Bakın şöyle N'den dışarı doğru çıkacak şekildedir. S'den de içeri doğru girecek şekildedir. Değil mi? Şunları bir çizelim şöyle öncelikle. Şimdi biz eğer mıknatısı buraya yaklaştırırsak, yani içinden geçecek şekilde yaklaşırken manyetik akıda artış olur. İndüksiyon bunu istemez. Ters yönde şöyle bir indüksiyon E M K'sı oluşturur ilk önce. Şimdi bunun böyle oluşması için hangi yönde akım geçmesi gerekir arkadaşlar? Bir yönünde, sağ el kuralına göre. Dört parmak bir yönünü gösterirse baş parmak sola doğru olur. Yani önce bir yönündedir.
Önce bir. Şimdi bunun içinden geçtik gitti. Bu sefer bakın sağa doğru olan bu manyetik alan yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Akıda azalmalar gerçekleşecek. Akı azalırsa indüksiyon bu sefer ne olur? Bunu arttırmak isteyecek şekilde öncekine göre ters yönde oluşması gerekir. Yani öncekinin tersi de iki yöndür. Önce bir sonra iki diyebilirsiniz. Doğru cevap Denizli. Evet, dokuzuncu soruya geçtim. Evet, şimdi bakın arkadaşlar burada bir devre kurulmuş ve bu reostanın hareketi söz konusu. Ortada da bir L halkası var. Şimdi bakın buradaki akımı, yani buradan geçecek olan akımı şöyle çizdiğiniz zaman dıştaki devreyi bir halka gibi bire düşünebilirsiniz. Bakın sağ el kuralına göre bu şekilde akımlar geçerken dört parmağınız bu akımın yönünü gösterirse baş parmak içe doğru olur. Yani bizim bu halkanın içerisinde şöyle çarpı şeklinde bir manyetik alan var. Tabii bu her yerde böyle aslında da halkanın içindekini konuşalım şimdi. Bu manyetik alan bakın e, normalde e, var olan manyetik alan şu pilden geçen akımdan dolayı dıştaki devreden. Şimdi burada bu şekilde bir indüksiyon akımının oluşması için arkadaşlar bakın şöyle bir akım oluşması için neler yapılmalıdır diye soruyor. Şimdi öncelikle bu e, bakın bu şekilde bir akım oluşacaksa bunu da mavi renkle gösterelim. Hemen sağ el kuralına göre bakın dört parmağınızı bu akım yönünü gösterecek şekilde kıvırırsanız baş parmağınız içe doğru olur. Yani indüksiyon da yine aynı şekilde içe doğru. Yani indüksiyon normal manyetik alanla aynıysa demek ki bir azalan bir şey var ki destekliyor bunu. O zaman bir kere e, pilin gerilimi azaltılmalıdır. Mantıklı olur. E, çünkü akım azalıyor demek ki. Akım azalırsa destekleyecek yönde olacaktır. Peki e, V azalıyorsa, yani akım azalıyorsa buradaki reosta hangi yönde hareket ettirilmelidir arkadaşlar? E, direnci arttıracak yönde, yani bir yönünde hareket ettirilmelidir ki akım azalsın. Akım azalırsa desteklesin indüksiyon. O zaman reostanın sürgüsü bir yönünde çekilmelidir diyeceğiz. Buna yanlış diyeceğiz. Doğru cevabımız iki ve üç oldu. Evet. onuncu soruya geçtik. Şimdi arkadaşlar bir çerçevemiz var. Bakın L çerçevemiz. Bu çerçeve önce X sonra Y yönünde hareket ettiriliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur deniyor. Şimdi X yönünde giderken içindeki akıda azalmalar gerçekleşeceği için e, indüksiyon akımı bu azalmayı destekleyecek, e, arttırmak için öncekine göre aynı yönde bir manyetik alan oluşturmalı. Şimdi bu alanı oluşturması için e, hangi yönde akım geçmelidir bizim R direncimizden? Arkadaşlar e, bakın sağ el kuralına göre baş parmak içe doğru olursa dört parmak akımın yönünü verir. Yani şu şekilde bakın iki yönünde bir akım geçmesi gerekiyor. X E, yönünde giderken. E, o zaman X yönünde hareket ettirirse bir yönünde akım geçer. Bu yanlış. E, o zaman iki doğru oluyor. Şimdi Y'ye bakalım. Çerçeveyi Y yönünde hareket ettirirseniz bakın ne oluyor? E, bunun içindeki manyetik alanı arttırıyorsunuz. Yani akıda artış olur. Akıda artış olursa indüksiyon tam tersi oluşur. O zaman ilk duruma göre ters olmak zorunda. Yani birinci e, bir yönünde akım geçerse e, geçer diyebiliriz arkadaşlar. Yani X'in hareketine ters bir durum söz konusu olduğu için direkt söyleyebilirim bunu. Evet, on birinci soruya geçtik. on birinci soruda da hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. Şimdi buradaki e, mıknatısın arkadaşlar e, manyetik alanlarını bir çizersek N'den dışa doğru, yani şöyle bakın şunları önce çizeyim ben. E, N'den dışa doğru, S'den de içe doğru manyetik alanlar vardır. Eğer bir mıknatısı sağa doğru çekersek soldaki bobinin manyetik alanında azalma gerçekleşir. So, e, manyetik alanındaki azalmadan dolayı indüksiyon akımı bunu arttıracak yönde oluşacaktır. Yani şu yönde. İndüksiyon manyetik alanı böyle oluşması gerekiyor. Hemen sağ el kuralına göre baş parmak e, sola doğru olacak şekilde tutarsanız dört parmağınızın doğal kıvrım yönü akımın yönünü verecektir. Bakın buna göre baktığınızda X direncinden bir yönünde akım geçer diyebilirsiniz. Yani birinci öncülümüz doğru oldu. Peki acaba burada ne olur? Bu sefer de bakın bu tarafa doğru, yani sola doğru olan manyetik alanda artış olacaktır. Artış olursa indüksiyon bunu istemez. Ters yönde indüksiyon manyetik alanı oluşturacak şekilde. Bu sefer baş parmağınızı sağa doğru tutarsanız dört parmağınızın doğal kıvrım yönü geçecek olan akımın yönünü verir. Bu akım bu tarafa doğru olur. Yani iki yönünde olur. iki de doğru olur. X ve Y'den geçen akımların şiddetleri eşittir denmiş. Arkadaşlar bu konuyu bilemeyiz. Çünkü bobinlerin sarım sayısı olsun, e, bu dirençlerin değerleri olsun, pek çok şey etkilidir burada. E, onun için doğru cevabımız bir ve iki olmak zorundadır diyoruz. on birinci soruyu da hallettik. Evet, geldik son soruya. on ikinci sorudayız. Şimdi burada bir indüksiyon, e, öz indüksiyon e, olayı var. Bakın burada bir bobin var. E, şimdi bu bobinden bakın şöyle bir akım geçerken e, sağ el kuralına göre buradan geçen akımlar böyle olursa e, buradaki elektron mıknatısı oldu artık. Bakın bunun e, manyetik alanı sağ el kuralına göre şu şekilde oluşur. Bakın şöyle mavi renkli manyetik alan çizgilerini çizelim. Şöyle bakın. Yani burası N kutbu, burası S kutbu olan bir elektron mıknatısı gibi. Şimdi böyle olunca bizim yukarıdaki bobinimizi de etkileyen bir manyetik alan oluşturur. O da şöyle oluşur bakın.
Bakın hop, biliyorsunuz manyetik alan çizgileri kapalı eğriler yapar. Gauss yasası. Mutlaka e, bir N kutbundan çıkan çizgi mutlaka S kutbuna girmek zorundadır. E, ve bu taraftan gelenler de bu şekilde oluşuyor demiştik. Yani şimdi böyle bir manyetik alanımız var. E, şimdi arkadaşlar bakın e, X bobininin içindeki manyetik alanı bulduk. Bu bobinden bu yönde akım geçmesi isteniyorsa sağ el kuralına göre bakın indüksiyonun oluşturacağı e, manyetik alan da bu tarafa doğru olmak zorunda. B I. Yani şu e, B I böyle olursa bu akım geçer. Şimdi neden aynı yönlü manyetik alan oluşturmuş? Demek ki bu manyetik akı azalıyor arkadaşlar. Yani e, ya buradaki E M K'yı azaltıyorsunuz. Bu akımı azaltıyorsunuz. Bu akım azalırsa manyetik alan azalır. İndüksiyon da bunu destekleyecek şekilde oluşur. E, ya da işte buradaki e, reostayı direnci arttıracak şekilde hareket ettirirseniz akım azalır. Mesela yapalım. Direnci arttırmak demek bir yönünde hareket ettirmek demektir. Yani birinci öncül doğru olur bu durumda. E, ikinci doğal olarak yanlış olur. Ve bobinleri birbirinden uzaklaştırmak bu manyetik alanın değerini azaltacağı için indüksiyon bunu desteklemek ister. O zaman bu da olur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız bir ve üçtür diyoruz. Nerede bu? Denizli. Evet arkadaşlar. Şimdi bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Ee, üçüncü e, videomuzu çektik. Elektromanyetik indüksiyonla ilgili. Ee, birkaç videomuz daha olacak bunlarla ilgili arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın.